Bütün şarkılar gibi kederli, unutulmuş bir akşam tanışıklığı kadar derbeder, her şeyi aslına döndüren bir ateş, aşk ve nar. İşte sonbahar. Yaz bitti. Çekerek içinden ne varsa, iyot kokan, deniz kokan, sen kokan. Rüzgarı saçlarına benzetmek ve saçlarını rüzgara verişini beklemek, bir taburenin üstünde oturup seni özlemek bitti. Ay gitti ellerimden, yaz bitti. Hadi ömre yürüyelim, geriye şiirler kalsın. Belki kimsesiz anılar, sevdanın yoksullarına dağıtacak kadar. Belki bir imbapla, bir martı kanadında ya da